Ne yapalım komutanım?
Kaç gündür açsınız?
7 komutanım.
Susuzluk.
İki komutanım.
Boku yemişsiniz oğlum siz. Kaç gündür uykusuzsun çömez?
3 komutanım.
Kursu bırakın artık. Bu hayat size göre değil.
Şimdi arkadaşlar içeriye sizin için masa kurdurttuk. Nefis yemekler getirttik. Mesela ne var? Tereyağlı İskender, cağ kebap, ayran, çay, kahve, baklava, baklava hem cevizli hem fıstıklı. Bir de tabii ne var? Su var, su. Sizin için koca koca buz küpleri getirttim. Suların içine attığınızda çatırtısını duyacaksınız arkadaşlar. Tek yapmanız gereken şey biz sorduğumuzda kağıttaki ismi bize bağırmanız.
Yat!
Yavuz.
Git yemeğini ye.
Komutanım. Küfür ederim komutanım.
Küfredeceğim diyor komutanım. İsterseniz yapmayalım. İşkence bu topal. İster küfret ister şarkı söyle.
Aman söylemesin komutanım. Gerçek işkence o olur.
Kağıtta yazılan adı söyle. Sıcak yemeğini ye, mışıl mışıl uyu. Bitsin bu ızdırap Bekir. Bu hayat sana göre değil. Düşman size yemek sunmayacak. Pes ettiğinizde sıcak bir yatak vermeyecek. Acınızı dindirmeyecek. Söyle koçum. Söyle koçum. Söyle bitsin bu işkence. Söyle.
Affet beni gece vakti. Ay doğmuş süzülürken. Sabah kalmadan affet. Ayrıldık. Belki.
Çünkü sen
Komutanım rekora gidiyorum. Geçerli. 34, 5, 36, 48, 9, 40, 41, 42.
Bu çocuklar ateşle bilendi. Pes etmeyecekler.
Komutanım ben çok susamışım. Biraz daha su dökün.